Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'den kamera arkası sezon finaline hazırlıklar devam ediyor. İşte bu görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. İşte Kaya ve Demir'in ve arkadaşlar işte o görüntüler, sahneleri seçiliyor. Patlama sahnesi olacak. Araba patlama sahnesi seçiliyor. Bu bilgileri sizler için aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Birbirinden harika güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olacak. İşte bu burada işte arkadaşlar patlama sahnesi seçiliyor, konuşuyorlar. Alya ve Nare konaktalar arkadaşlar. O görüntüleri de şu an sizlere sıcak sıcağına aktardım. Sizler de takipte kalınca tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın. Sahipsizler dizisinden de kamera arkası yeni görüntülerle karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyuncularımızın kamera arkası güzel görüntülerini sizlere aktardım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdilik bizden bu kadar.